Sena bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak aşağıdaki şekilleri oluşturuyor. Ard arda olan her iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık iki şekilde de birbirine eşit olduğuna göre bardaklardan birinin yüksekliği kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi şekil 1'e baktığımızda iç içe konulan bardakların yüksekliği 11 köküç olarak verilmiş. İkinci şekilde de bir tane bardak eklenmiş üstlerine ve uzunluğu 13 köküç olarak veriliyor. 13 köküçten 11 köküçü çıkartırsak son eklenen bardağın görünen kısmını 2 köküç olarak bulmuş olacağız. O halde bu bardakların görünen kısımları 2 köküç olacak şekilde düzenlenirse yani birinci şekil için bakacak olursak 2 köküç ve 2 kök 3 olarak aldığımızda buradaki uzunluk 4 kök 3 yapacaktır. Toplam uzunluk da 11 kök 3 olduğu için o zaman bir bardağın yüksekliği aslında 11 kök 3'ten 4 kök 3'ü çıkarttığımızda 7 kök 3 olarak bulunacaktır. Yani bize sorulan yükseklik aslında 7 kök 3'tür diyebiliriz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.